Merhaba arkadaşlar. Ee, avokado bahçemizdeyiz şu an. Biliyorsunuz aralara da erik atmıştık. Avokado ağacımızın durumu bu şekilde şu an. Tam bir yaşında. Eriklerimiz de bu sene dondan dolayı e, her ağaçta bir iki tane anca var. O yüzden erikten çok şey değiliz. Fakat avokadomuz bir yaşında. E, şu bunda iki tane meyve tuttu. Bunlardan bir tanesini koparmayı düşünüyoruz. Fakat büyütecek mi diye de bir bak bakmaya niyetimiz var. Erik ağaçlarını görüyorsunuz. Bir yaşındaki durumu bu. Erikle avokadoyu aynı anda dikmiştik. Avokadolarımız soğuktan çok etkilenmişti. Eksi beş dereceleri gören soğuklar. Şu an iyiler. Güzel bir atılım yaptılar.